Nevşehir'de bir koyun, bir keçi, 3 tane de kuzu belediye binasını esir aldı. Hadi başlayalım.
Bilgisayar oyunu oynayanlar, video oyunu oynayanlar üşüssün. Müthiş bir haber veriyorum. Epic Games video oyun şirketi her perşembe günü ne yapıyordu? Bildiğiniz gibi bir oyunu veya birden fazla oyunu ücretsiz veriyordu. Geleneksel hale getirdi. Perşembe günü ücretsiz oyun. Şimdi bir açıklama yaptı. 15 gün boyunca her gün bir oyunu ücretsiz verecek. 55 liradan 50 liradan başlayıp 300-400 liraya kadar oyunlar. En önemlisi sızdırılan bilgi ne? Red Dead Redemption 2 oyunu da ücretsiz oyunlar arasında saldırın.
Sömürün. Cüneyt Özdemir bir tweet attı. RTÜK Başkanı'nı etiketledi. Bir de Çıplak dizisinden bahsetti. Blue TV'de yayınlanan bir dizi. 6 ay önce çekilmiş. Çoktandır zaten platformda yayındaymış. Bu diziyi aman görmesin RTÜK Başkanı demiş, yoksa sansürüne takılır diye RTÜK Başkanı da hemen diziyi yayından kaldırmış. Bunu bilerek mi yaptı Ramazan, yoksa yani eleştirmek mi istedi?
Mevzu öyle değil. Cüneyt Özdemir bugün çıktı, açıklamasını yaptı. İhale bana kaldı dedi. RTÜK'ü en çok eleştirenlerden birisi benim dedi. Böyle bir şeyin ihalesini bana bırakıyorlar dedi. Sosyal medya linç yapmak için bahane arıyor. Misal Kolombiya. Pahalı bir marka. Bir reklam yaptı. Bütün billboardlara girdi. Montunun yanına üşümek size yakışmıyor yazdı. Sosyal medya iğrenç linçler yaptı. UTANÇ VERİCİ dedi. İğrenç bir reklam dedi. Bu ülkede anneler dedi, fön makinesiyle çocuklarını ısıtmaya çalışıyor. Biz de biliyoruz bu ülkedeki insanlara üşümek yakışmıyor. Ama gel gör ki Kolombiya'nın ben bunu bilerek yaptığına inanmıyorum. Böyle bir şey yapmak için de yapmadı zaten.
Ya sosyal medyada da demagoji çok popüler kardeşim. Böyle bir şey değil yani. Kahramanmaraş Elbistan'da bir adam eşeğe işkence ediyor. Hem köpekleri üstüne salmış hem de sopayla vurarak yere düşürüyor. Bugün jandarma tutuklamış. Ben de şunu düşündüm. Ya insan olarak ne kadar vahşiyiz, ne kadar eğitilmeyiz, caniyiz Ramazan Yıldız.
Eşek sudan gelinceye kadar döveceksin lafı vardır ya. Onu hatta atacaksın, daha bir daha da çıkarmayacaksın. Su demişken su zammı var İstanbul'a. Yılbaşında şeye girecek. Faturalara yansımaya başlayacak 6.84 oranında, %6.84. %34'lük bir teklif sundu CHP. Ama AK Parti ve MHP üyeleri reddetti. 6.84'te karar kılındı. Hayırlı olsun.
Açık adres dönemi sona eriyor. Artık seni aradığımda diyeceğim ki Ramazan ben 20 66 80 308'deyim, seni bekliyorum diyeceğim. Ne demek bu? Her açık adres için bir 9 haneli numara belirlenecek. Artık o numaralarla kargomuzu sipariş edeceğiz. Yahut da ne yapacağız işte? Devletle ilgili bir işimiz olduğunda o adresi vereceğiz. Bunu niye yapmış peki Nüfus Müdürlüğü? Çünkü güvenlik açığı olmasın diye. Açık adresimizi kimseyle paylaşmayalım diye Londra'da zaten yapılan bir uygulamaymış. Türkiye'ye de uyarlamışlar.
Kardeşim kim kalıyor Türkiye'de? Adresler boşalıyor Tolga. OECD ülkeleri içerisinde Selçuk Şirin, Profesör Doktor Selçuk Şirin. Müthiş bir adam, müthiş bir araştırmacı. OECD ülkeleri içindeki en mutsuz gençlik bizim ülkemizin gençliği çıkmış. Bunu açıkladı bugün. Ülkenin %20'sinin kendisine ait kütüphanesi var, bilgisayarı var, odası var. %80'i bunlardan mahrum. Mutlu olmak için, başarılı olmak için, baskıdan kurtulmak için bu ülkeden gitmek gerektiğine inanıyorlar ve bunun için çaba harcıyorlar.
Yine ciğerimi dağladın. HES koduyla eşleşmeyen İstanbul kartlar 15 Ocak'ta iptal edilecek. Bak, milyonları ilgilendiren bir haber. Aynı zamanda çoğu insanın haberi olmadığını düşünüyorum. Yarın otobüse bindiğimiz zaman lülülüt etmediğinde sakın şaşırmayın. İstanbulkart.com sitesine girip oradan hemen HES koduyla eşleştirmeniz lazım. Sakın unutmayın, yayından sonra bana hatırlat, ben de yapacağım.
Şanlıurfa'ya geçiyorum. Şanlıurfa'daki köylüler ne yaptılar? Elektrik duasına çıktılar. Şaka değil, film çekmek için falan da değil. Nereye başvursak bize şu söyleniyor dediler. Sizin işiniz Allah'a kalmış. Sizin işinizi Allah'tan başka kimse çözemez. Dicle elektriğin arkasında büyük güçler var. Onlara Allah'tan başka kimsenin sözü geçmiyor. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bunlar diyor artık katlanılmaz hale geldi. Madem işimiz Allah'a kaldı, elektriği Allah'tan isteriz dediler. Elektrik duasına çıktılar. Allah'ım bize elektrik ver diye böyle dua ettiler.
Şöyle söyleyeyim, 2020 yılındaki en iyi protesto yöntemi diyebilirim. Gerçekten çok orijinal olmuş. Evet, polis merkezinde para ve uyuşturucunun sürekli azaldığını görmüşler. Suçlulardan toplanan bu delillerin sürekli bir taraflara kaybolduğunu görünce bir polis memuru ne yapıyor? Gidip güvenlik kamerasından bakınca amirinin hırsızlık yaptığını görüyor. Amirine gidip bu durumu anlattığında sana para vereyim, kimseye bunu söyleme deyince tabii ki de o da üstlerine haber veriyor ve adam tutuklanıyor. Adama soruyorlar niye bunu yaptın, niye çalıyorsun diye. Bende kriptomani var diyor. Yani <laughs> seçtiği meslek de biraz sıkıntılı olmuş gibi.
Bursa'da 19 yaşında bir genç hafif ticari arabasına polis çakarlarını taktırıyor. Bir tane telsiz alıyor, bir tane de kimlik basıyor. Eğlencesine milleti durduruyor, soruşturma yapıyor, onlarla eğleniyor. Benzinlikte iki tane genç yürüyor. Bakın diyor gençler buraya bir kimlik diyor. Hayırdır diyorlar, ne kimlik, siz kimsiniz? Polisim ben diyor. Bir kimlik görebilir miyiz diyorlar. Tak diye çıkartıyor kimliği. Sivil polise denk gelmiş. Ulan diyor aynısının gerçeği bizde vardı. Sana ayıp olacak ama diyorlar emniyete kadar bir gidelim. <laughs> 5 küsur ceza, ehliyet de elden gitti.
<laughs> Çok güzelmiş. Nevşehir'de bir koyun, bir keçi, 3 tane kuzu zanlısı belediye binasını ele geçirmiş. Şimdi bak, geçen belediye personeline de böyle kafa atıyorlar. Mesele nasıl oluyor? Şöyle, geceden fırtına çıkmış. Sahibi diyor ki ahır kapısı kendiliğinden açılıyor. Arkadaşlar da toplanmışlar, şehir merkezine gelip belediye binasının önüne geçmişler. Büyük ihtimal içeride işleri var. Belediye başkanlığı <laughs> oradaki personeli bekliyorlar böyle. Gerçekten içeri girmek istiyorlar yani. Neyse, sahipleri de diyor ki ya sabah kalktım bu hayvanlar yok. Kalktım belediyeye geleyim dedim ki haber vereyim hayvanlarım kayboldu diye, ki hayvanlar ondan önce gelmişler belediyeye. Sonra hayvanlar teslim ediliyor. Olay tatlıya bağlanıyor. Nevşehir Belediyesi de çok güzel tweet atmış. Esir alındık diye.
Ne yapmış kardeşim? Bunların samanlarını mı çalmış? <laughs>
Simülasyon bölümü başlasın. Ben TikTok videosu izlediğimde çok utanıyorum. Ramazan, bizim milletin potansiyelini görünce.
Kardeş bunun ismi kundaklama. Kundaklama kötü niyetle bir mala, bir araziye, bir kişiye zarar vermek amacıyla onu ateşe vermek anlamına geliyor. Rumcadan geçiyor Türkçemize. Rumca'da kundak bez demek. Yağlı bezle bir yere tutuşturmak anlamına gelen kundak sokma deyimi Türkçe'ye kundaklama olarak geçiyor. Olay bundan ibaret.
İkinci video.
Sene. Öldür beni. Canıma susadım.
Dur oğlum dur, tamam burada değil.
Beni canıma susattınız. Beni canıma susattınız.
Niye?
Öyle. Öyle. Öyle geliyorlar bana. Bak geliyorlar bana. Oğlum neye gülüyorsun? Kodumun adamı.
Sakin ol, sakin ol.
Neye gülüyorsun?
Sakin ol reis.
Beni cinlendirdiniz a**ına koyayım. Ama ben de sizi cinlendireceğim. Cinlendireceğim sizi.
Tamam dur dur oğlum dur.
Anamı sizi cinlendireceğim ben. Rahat olun. Rahat olun. Bak geldiler. Anamı geldiler.
Sus oğlum sus lan.
Geldiler.
Sus oğlum sus.
Kalk git lan. Oğlum ecdadını siktirirsin bana.
Bazen ben de aynı böyle bir söylediğim cümleyi ikinci söylediğimde aynı cinlenmeyi yaşamak istiyorum gerçekten.
Bazı inanışlara göre herkesin etrafında kendisine ait cinlerin olduğuna inanılır. Ama bu cinlerin eti, kemiği, kanı bizim gibi vücudu yoktur. O yüzden bunlar bize tutunur. Öfkelendiğimiz zaman elimiz kolumuz çok hareket ettiği için cinler de güvenlik amaçlı ne yapar? Hiç hareket etmeyen tepemize yerleşirler. İşte cinlerin tepemize çıktığı nokta tam da burasıdır.
Sabah sendromunun sonunu sünnetledik efendim. Bizi takip etmeyi, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.